Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Traffic Rider oynayacağız arkadaşlar biraz. Şimdi hemen sonsuz modda başlayalım arkadaşlar. Şöyle akşam olsun, otoban. Tamam arkadaşlar, şimdi başladık. Sürelim arkadaşlar. Ben bu oyunu daha yeni indirdim. Daha dün indirdim. O yüzden kötü oynuyor olabilirim arkadaşlar. Amacımız arkadaşlar otuz kilometre. otuz kilometre gideceğiz yani. Şöyle şuradan. Hı, oldu. Şuradan da geçelim. Oy, vurduk yanlışlıkla arabayı. Şimdi şöyle. Arkadaşlar ölürsem bırakmayı düşünmüyorum çok da. Bilmem ki. iki üç kere oynarım. Hadi hadi. Hı. Arkadaşlar böyle böyle Traffic Rider videolarının gelmesini istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle ücretsiz. Şimdi arkadaşlar siz bu Traffic Rider oyununu indirmek istiyorsanız da Play Store'da ücretsiz arkadaşlar. İstediğiniz zaman indire, indirip oynayabilirsiniz. Gayet güzel bir oyun. Şimdi şuradan geçelim. Dördüncü kilometreye geldik bile. Şimdi şuradan geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ön tekerleği kaldıracağım. Şimdi ön tekerleği kaldırayım mı? Yok, şimdi değil. Şuradan. Ay. Olamaz. Çat. Neyse arkadaşlar tekrar oynayalım.
Telefonumu düşürdüm, paramparçayım.
Ve reklam geldi.
Telefonun düşse de yüzün düşmez. Buradaki hizmetler hiç bitmez. Sigortanı yap, onaralım ekranı. MediaMarkt'la tam zamanı.
Arkadaşlar şöyle reklamı geçelim.
Cihaz koruma sigortasından onarım hizmetlerine çok daha fazlasını keşfetmenin MediaMarkt'la tam zamanı.
Hı. Tamam. Şimdi yükleniyor arkadaşlar. Hı. Şimdi devam edelim. Şöyle şu aradan geçelim. Şuradan. Şuradan. Arkadaşlar Şimdi ön tekerleği kaldırıyorum. Woo! Oo. Ya ön teker diye yaptığımıza bakın. Çok kötü oldu. Aa, bu sefer daha karanlık. Hava. Çok daha iyi. Şimdi bayağı iyi oynayacağım ben bu sefer. Ön tekerleği falan çok kaldır kaldırmam. Ön tekerleği kaldırmayacağım arkadaşlar bu sefer. Şöyle arkadaşlar yüz, yüz altmış iki, yüz altmış dört yaptık arkadaşlar. yüz altmış dört bayağı büyük. Şimdi ben bırakıyorum bu sefer. Gazı bıraktım arkadaşlar. Kendi kendine gidiyor şu an. Şöyle gaza basalım biraz. Şuradan. Burada geçebilir miyiz? Geçtik. Şimdi biraz daha ilerleyelim. Şöyle. Ha, tünele giriyoruz arkadaşlar. Tüneli ben çok seviyorum. Tünel falan böyle güzel bayağı. Böyle arabaların yanına gitti. Şimdi aa, deniz var yanında arkadaşlar. Ağaçların ağaçların hemen üst tarafında deniz var. Görüyor, görüyor musunuz? Görüyorsunuzdur muhtemelen. İki tırın arasında kaldık. Şimdi şuradan. Yavaş yavaş. Dağlar var buralarda. Aa, evler var. Köye geldik. Ama çıktık tekrardan. Şöyle hızlı basak, gaza basak. Arkadaşlar şu an çok iyi gidiyoruz. Buradan yana. Arkadaşlar bu oyun gayet güzel. Şimdi şuradan. Uh, arada aradan geçtim. Çok iyi. Oha oha. Bayağı iyi. Şöyle gaza basam. Böyle şuradan devam edelim. Oo. Çok hızlıyız. Çok hızlı. Oh. Çok iyi bir geçiş yaptık arkadaşlar.
Şuradan şurası şöyle hemen frene basalım. Arkadaşlar bu oyun gayet iyi. Artık ben böyle video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle şuradan yavaşlayalım. Hadi hadi hadi. Bekleme yapmayın hadi. Şöyle. Geçelim şöyle. Oo. Arkadaşlar. Ben burada videoyu bırakıyorum. on kilometre gittik, bayağı iyi.